Evet, son zamanlarda Covid-19 nedeniyle hepimiz çok endişeliyiz. Bir sürü televizyonda ve diğer görsel yazılı basında bir sürü tedbirler anlatılıyor. İşte hangisini yapalım, ne yapalım diye bir kafa karışıklığı yaşıyoruz. Kısaca bu önlemleri size anlatmak istiyorum. Birincisi, eğer evinizde temaslı ya da yurt dışından gelmiş olan karantina sürecinde birisi varsa mutlaka ona ayrı bir oda, eğer böyle bir imkan yoksa da odadaki yatakların arasında belli bir mesafe olacak şekilde kalmasını sağlıyorsunuz. Bu kişilerin odasını çok sık havalandırıyorsunuz. Mümkünse siz ve bu karantina sürecindeki kişi evin içinde maske takıyor ve hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Bu hijyen kuralları neler? Bir kere tuvalet, banyo gibi ortak kullanım alanı olan yerler, işte kapı kolları, prizler ve yüzeyler 1/10 ölçeğinde çamaşır suyuyla sulandırılmış bir suyla temizleniyor ve dezenfekte ediliyor. Ayrıca eğer dışarıya çıkmanız gerekiyorsa alışveriş için ya da çalışıyorsanız ve işe gitmek durumundaysanız döndüğünüzde ayakkabılarınızı mümkünse kapının dışında çıkarıyorsunuz. Eğer elinizde alışveriş poşetleri varsa bunları önce bir alana bırakıyorsunuz. Daha önceden kararlaştırılmış bir alan olsun. Dış giysinizi hava alan bir yerde çıkarıyorsunuz. Gelip ellerinizi yıkıyorsunuz ve alışveriş poşetinin içindeki malzemelerinizi çıkarıyorsunuz. Bu malzemeleri eğer naylon içerikli bir yüzeye sahipse sabunlu suyla yıkayabilir, dezenfekte edebilirsiniz, silebilirsiniz. Diğer malzemelerinizi ise hava alacak bir alanda bir müddet bekletin. Daha sonra yerlerine yerleştirin. Eğer evinize dışarıdan gelen yoksa, karantina sürecinde kimse yoksa lütfen temizlik rutininizi her zamankinden farklı bir şekilde yapmayın. Sık sık kolonya, dezenfektan ya da diğer malzemeleri kullanıyor olmanız elinizin derisini son derece etkiler ve dermatit olmanıza sebep olur. En çok dikkat edeceğiniz şeylerden birisi bu süreçte evinizin sık havalandırılmasıdır. En az günde 2 kez havalandırın. Uyku düzeninizi bozmadan her zamanki rutininizde uyumaya dikkat edin. Ve lütfen sağlıklı beslenin. Karbonhidrat ağırlıklı değil, sebze ve meyve ağırlıklı beslenin, sağlıklı kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.